Vardır. Sağlık Bakanlığı'nı ve İçişleri Bakanlığı'nı acilen e, bu sağlıkta şiddet salgınına yönelik önlemler almaya, bunun sebeplerini ortadan kaldırmaya ve caydırıcı önlemler almaya davet ediyoruz. Canımızın bir daha yanmasını asla istemiyoruz. Ve bu konuda e, bu duyarsızlık ve tepkisizliğin sonuçlarına artık katlanmak istemiyoruz. E, ve gereğinin yapılmasını bir an önce talep ediyoruz.
Ee, ben Doktor Cengiz Kara, hem Tabip Odası'nın hem e, sendikam Sağlık Emekçileri Sendikası'nın yanımda olmasından dolayı son derece memnunum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, bu tür e, istenmeyen olayların yinelenmemesi için e, bu tür dayanışmalar gerçekten önemli. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bütün sağlıkçıları dayanışmaya davet ediyorum.